Ey YouTuber genç kardeşlerim! Bu sektörden ekmek yemek isteyen, hayaller kuran, son model Mercedes'lere, Audi'lere, B M W'lere binmek isteyen kardeşlerim, rezidanslar satın almak isteyen kardeşlerim, Enes Batur olmak, Rain Man olmak isteyen kardeşlerim, Kafalar kanalının rakibi olmak isteyen kardeşlerim, bu video sizin için. iki bin on üçte başladığım YouTube kariyerime iki bin on beşte Kamil Paşa T V kanalıyla devam ettim ve on sekiz Nisan iki bin yirmide Kamil Koç yani bu kanalımı açtım. Peki iki bin on beş yılından beri YouTube'dan kaç para kazandım? Hiç merak ettiniz mi? Canımsınız dedim, kankamsınız dedim, kardeşimsiniz dedim ve kaç para kazandım? Bu videoda bunları açıklayacağım sevgili dostlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, yaklaşık biliyorsunuz iki bin on beş yılının Eylül ayında falan M S G Kamil Paşa T V kanalını açtım. Ee, ve hiçbir zaman YouTube'u hobi olarak gö-, yani iş olarak görmedim. Hep hobi olarak gördüm. Ama bu kanalda biraz daha farklı görüyorum bu işi. Ve bu serüvende kaç para kazanmışım? Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Ee, yani yeni başlayacak olan arkadaşlar da, oyun kanalı açmayı düşünen arkadaşlar da belki bir ilham olur, ışık olur bu. O zaman başlayalım. Şimdi kanalım dört Mayıs iki bin on beş tarihinden on dört Mayıs iki bin yirmi tarihine kadar toplamda dokuz nokta dokuz milyon görüntülenme almış ve altı yüz yirmi yedi bin saat izlenmiş. yirmi yedi bin altı yüzde abone kasmışız. Bu garip bir rakam. Yani şuradan bir erişimlere falan da bakalım. kırk beş milyon kişi benim videolarımı görmüş bu zamana kadar, fakat sadece dokuz nokta dokuz milyon tıklamış. Gösterime tıklama oranı yüzde sekiz nokta bir ve bir milyon insan, bir milyon insan benim videolarımı izlemiş. bir milyon farklı kişi. Vay arkadaş. Harbiden güzelmiş ya. Ortalama izlenme süresi üç nokta kırk sekiz dakikaymış arkadaşlar. En iyi videom izlenme sü-, süresi olarak on bir bin dokuz yüz saatle Osmanlı Mod versiyon iki buçuk bölüm beşmiş. En iyi Warmat modu, Göktürkler modu, Yoldaş Rehberi bunu takip ediyor. Vallahi kanalın istatistiklerine baktığım zaman aslında duygulanıyorum çünkü müthiş işler yapmışız. Harbiden müthiş işler yapmışız. Peki kitlemiz neymiş? Kamil Paşa T V kanalındaki kitlemiz neymiş? Sevgili dostlar, videolarımı izleyenlerin yüzde yetmişi kanalıma abone olmamış. Çok büyük bir rakam bu. Abone olanlar sadece yüzde yirmi dokuz nokta dört. Kadın takipçilerimiz yüzde altı nokta yediymiş.
on sekiz, on sekiz yirmi dört yaş arası büyük bir çoğunluğu oluşturuyormuş kanalımızda ve Türkiye başta olmak üzere Azerbaycan, Almanya, Bulgaristan ve Kıbrıs'tan izleniyormuşuz. Ve abonelerin sadece yüzde yirmi beşi bildirimleri açmış. O da ben son dönemde uyardığım için falan açtı zaten birçoğu. Bu yüzde on ikilerde falandı. Düşük, çok düşük. Böyle olmaz. Şimdi gelelim işin en cafcaflı kısmına. Aydan aya, aydan aya ben size bunu göstereceğim sevgili dostlar. YouTube'dan ne kadar kazanmışım? dört Mayıs iki bin on beşte başlayan bu serüven bana ne kadar kazandırmış? Aslında Eylül, iki bin on beş Eylül'ünde elli dört kuruş para kazanmışım arkadaşlar. Ekim'de yedi lira on sekiz kuruş. Bir susar mısın telefonum? Temmuz'da ufak ufak canlanmaya başlamış. Bak on bir lira seksen iki kuruş. Ağustos'ta otuz beş lira yirmi dokuz kuruş. Eylül, yani şu arada şey var arkadaşlar. Ben bir partnerlik şirketine girdim. Yani bu Ağustos, ya Temmuz daha doğrusu şey Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat diye devam ediyor ya. Bu iki bin on altı Temmuz. Yani orada bir partnerlik şirketine girdim. Ayda beş dolar on dolar falan geliyordu. Ağustos, Eylül'de otuz sekiz lira yirmi üç kuruş. Ekim'de elli lira seksen üç kuruş. Kasım'da seksen dört liraya kazanmışım. Bak Aralık hep bir ivmeyle atmışım. Aralık'ta doksan yedi lira. Ocak'ta yüz on dört lira. Şubat'ta yüz otuz dokuz lira. Mart'ta iki yüz otuz dört lira kazanmışım ve ilk kez bir ayda ödeme sınırını aşarak rekor kırmışım. Sonra yine düşmüş. Düşmüş, düşmüş, düşmüş. Ekim'de mesela burada ne yapmışız anasını satayım? doksan iki lira video bile atmamışım. Sonra bir daha demişim ki haydi bir daha asılıyoruz kanala. Kasım'da iki yüz doksan sekiz lira. Peki burası Aralık. Bu hangi Aralık? iki bin on yedi Aralık'ta arkadaşlar. yedi yüz doksan altı lira kazanmışım. iki bin on sekiz Ocak üç yüz elli bir lira. Şubat iki yüz yirmi iki lira. Böyle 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 artmış azalmış. Artmış azalmış arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Peki ben askere gittikten sonra ne olmuş? Gördüğünüz gibi çökmüş çökmüş çökmüş. seksen iki liraya kadar düşmüşüz. Daha iki yüz liranın üzerine çıkabildiğimiz gün kalmamış. Bir işte Nisan iki bin yirmide iki yüz altı lira kazanmışım. O da döndüğümde video attığım için. Peki bu zamana kadar toplamda kaç para kazanmışım arkadaşlar? dokuz nokta dokuz milyon görüntülenmeye dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz T L para kazanmışım. iki bin on beşten bu yana altı yılda. Yani değer mi? Değmez. Bence değmez. Bu sebeple oyun kanalı açmayın. Başka içerikler üreteceğiniz kanallar açın. Vloglar açın. İzlenmesi yüksek olacak şeyler açın. YouTube'a hevesiniz varsa oyunla para kazanamazsınız. Belli başlı kanallar artık bu işi oturttu. Tek eline aldı. Oyunla para kazanamazsınız. Çok düşük. Bin gösterim başına bir dolar veriyor. Bir dolar bile değil hatta. altı kırk dokuz sıfır seksen sent falan veriyor. Yani Diyeceklerim bu kadar. Çok net. Bunu birçok YouTuber göstermez. Çünkü sizin üzerinizden ne kadar para kazandıklarını gizlemek isterler. Çok basit abi. dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz lira doksan bir kuruş para kazanmışım. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. İnşallah bu kanalımıza da son artık beş yüz saatimiz kaldı. beş yüz saati de doldurduğumuzda para kazanmaya başlayacağız. Yine bir on yılda bir on bin lira kazanırız herhalde. Haydi şimdilik diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sormak istediklerinizi de yorumlarda belirtin. İçtenlikle cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi görüşürüz.